Herkese merhaba arkadaşlar, ben Mehmetcan. Bildiğiniz gibi WhatsApp türü grubumuzda hemen bir anket açmıştım. Bedava, hiçbir şey yapmadan sadece kaydolup K Y C doğrulayıp elli dolar kadar bir ödül veren bir borsa var. Sizlere ileteyim mi dedim. Evet dediniz arkadaşlar, biliyorsunuz ben sizlerin para kazanacağı her yerde kendi <laughs> adıma ücretsiz bir şekilde bütün borsaların reklamını yaparım. Daha fazla bu şekilde ödül dağıtan borsa varsa takipçilerime gelebilir. Herhangi bir ücret talebim yok. Tamamen ücretsiz şekilde bütün takipçilerime bunları ben paylaşırım. Yeter ki onlar kazansın. Bu arada arkadaşlar bu videoya geçmeden hemen önce bir duyurum var. Bu videoyu beğenip yorum atan, yorum ve beğeniyi aynı anda yapmanız lazım. Birinden biri eksikse sitesi görmeyecektir, bilginiz olsun. Beğenip ve yorum atan arkadaşlar beş kişiye iki binerden toplamda on bin lira vereceğim, bilginiz olsun. Bu arada bıraktığım kayıt linkinden arkadaşlar kaydolursanız avantajlarınız daha fazla olacak. Aşağıdaki kayıt linkinden kaydolun, bilginiz olsun. Buradaki referans linkini ben aşağı bırakacağım, kayıt linkini. Burada hemen dediğim gibi yapmanız gerekenler çok basit. Zaten kayıt linkine tıklayıp kaydolduğunuz zaman birinci görev geçiyor. Kod ile kaydolmak isteyenler varsa aşağı kodu da bırakırım yani. Hem linkten hem kodu bırakacağım. Referans kodumu da aşağı yazarım. Arkadaşlar e, yapmanız gerekenler çok basit. Çok basit bir şekilde özetliyorum. Kaydoldunuz. Hemen otuz dolarsın. K Y C doğrulaması yaptıktan sonra kaydoldu. K Y C'de otuz dolarsın. Üstüne bir e-posta adresi ve K Y C zaten doğrulandığı zaman bir de mail adresimiz de doğrulanmış olacak. Telefon numaramız da doğrulanmış olacak. Bir de ayrıca yirmi dolar da oradan verecekler. Yani toplamda kaç para oldu? elli dolar. Bu elli doları şöyle değerlendirmenizi tavsiye ederim. Hiçbir şey bilmiyorsanız böyle kaldıraçta bas gitsin elli x, yirmi x, yüz x neyse artık ne kadar izin veriyorsa o kadar bas gitsin. Hiç uğraşma. Ha, eğer ki normal şartlarda işlem yapan birisiyseniz Binance, O K X, Bitget öyle bu tür borsalar kullanıyorsanız arkadaşlar buranın komisyon oranı çok çok düşük. Onu da fark ettim. on binde iki alıyor. Kıyas olması sebebiyle e, Binance arkadaşlar on binde altı alıyor. Yani üç katı daha pahalı komisyonlar Binance'da. Burada arkadaşlar şöyle bir durum var. Örnek beş yüz dolar, bin dolar, bin beş yüz dolar işlem yapıyorsanız buraya atarsınız. elli dolarınızı da üstüne koyarsınız. Buradaki elli dolar da ekstra arkadaşlar kazanç olur. Mesela on x bir işlemde elli doların büyüklüğü beş yüz dolar oluyor. Öyle değerlendirmek lazım. Mesela yirmi x açarsan bin dolarlık bir işlem hacmi kazandıracak bu sana. bin dolar iyi para beyler. Düzgün bakın yani. Direkt elli dolar gibi değerlendirme. Çünkü bu kaldıraçta değerlendirmeniz gerekiyor ya. Buradan kar ederseniz çektiğiniz, kazandığınız parayı direkt çekebiliyorsunuz zaten. Bunu biliyorsunuzdur. Ee, bu elli doların kendisi borsanın, likit olursanız hiçbir problem yok. Beleş, tamamen onlardan gidiyor. Ama kaydolup direkt elli dolar e, işlemini yaparsanız inşallah da kazanırsanız çok da güzel olur. Dediğim gibi normal şartlarda işlem yapan, kaldıraç işlemleri yapan birisiniz paranızı buraya aktarıp burada onun üzerinize eklemesinizi eklemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şimdi benim genel olarak söyleyeceklerim bunlar. Çok da basit görevler zaten burada da yazıyor. Hani ekstra anlatmaya da gerek duymadım gerçi. E, kafanıza takılan bir şey olur vesaire yoruma yazın. Buradaki yoruma yazın.
Twitter'dan bana D M atabilirsiniz. Twitter'da yorumlara yazabilirsiniz. Bir şekilde ulaşır zaten sorunlarınız bana. Hemen çözeriz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Kayıt linkini aşağı bırakıyorum. Ödülü almayı unutmayın. Bedava bu arka-, arkadaşlar bu arada. Bütün bedava airdrop atacak tokenlar, bütün bedava airdrop atacak borsalar hiç fark etmez. Takipçilerimden karşılıksız para gönderecek bütün borsaları tekliflerini açayım. Herhangi bir ücret talebim yoktur. Hemen bedava bir şekilde marketinginizi yaparım. Yeter ki insanlara faydanız dokunsun. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.